Eğer personel bizden alacaklı durumda ise yeni işlem alacak dekontunu tıklıyorum. Sayfamda personel satırında 3 nokta butonuyla personel kayıtları sayfamı açıyorum. Klavyeden F3 ya da sayfada listele butonuyla kayıtlı olan personellerimi listeliyorum. Çift tıklayarak ya da seç butonuyla sayfama dahil ediyorum. Eğer alacak dekontumda bir masraf varsa masrafı da aynı şekilde çift tıklayarak ya da seç butonuyla sayfama dahil ediyorum. İşlem tutarını yazıp Enter'a basıyorum. Açıklamam varsa açıklama satırını yazıyorum. Eğer bir projeye aitse projemi aynı şekilde sayfama dahil ediyorum. Bir araç varsa aracımı dahil ediyorum. Plasiyer varsa plasiyerimi seçiyorum. Belge numarası varsa belge numarasını yazıyorum ve sayfamı kaydet butonuyla kaydediyorum. Sayfamda yazdır butonuyla dekontumu yazdırabilir, ekle butonuyla da sayfamı kapatmadan yeni bir personel alacak dekontu açabilirim. Alacak dekontu personel hareketlerine alacak olarak yansıyacaktır. Personel bize borçlu ise yeni işlem borç dekontunu tıklıyorum. Alacak dekontu ile borç dekontu sayfamız aynıdır. Aynı şekilde sayfamı düzenliyorum. Sayfamı düzenledikten sonra kaydet butonuyla sayfamı kaydediyorum. Ekle butonuyla sayfamı kapatmadan yeni bir borç dekontu düzenleyebilirim. Personel borç dekontu personel hareketlerine borç olarak yansıyacaktır. Kaydettiğimiz personel işlemleri sayfada ara ya da klavyeden F3'e basarak liste halinde görebiliriz. Listede satır seçip düzelt butonuyla sayfamızı düzeltebilir, sil butonuyla da sayfamızı silebiliriz. Tablo üzerinde görünümde değişiklik yapmak için sağ mouse görünüm kolonlar dedim. Görmek istediğim kolonu sürükleyip tabloda istediğim yere bırakıp görünümü kaydet diyerek tablo görünümü kaydettim. İstemediğim kolonu tuttum. Tekrar kolonlar menüsüne bırakıp sağ mouse görünüm, görünümü kaydet diyerek tablo görünümümü kaydettim.